Merhaba, ben Kuzey Rüzgar Val. Bugünkü hikayemizin adı Greg'in Zaferleri. Yazan Danielle Noreau, resimleyen Stephane Jorisch, çeviren Yalçın Varnalı. Greg anaokulundaki ilk gününe hazırdı. Kendini büyümüş hissediyor ve bir an önce okula gitmek için sabırsızlanıyordu. Öğretmeni için çok güzel bir ejderha ve şövalye resmi yapmıştı. Greg ateş püskürten ejderha resimleri yapma konusunda son derece becerikliydi. Şövalye üzerinde zırhlı olduğu için ateşten korkmuyordu. "Anne, Motel," diye sordu Greg. "Resmi okula mı götürmek istiyorsun?" "O halde onu sırt çantana koy," diye yanıtladı annesi. Greg sırt çantasını almak için koşarak odasına gitti. Elinde lastik çizmeleri ve şövalye kılıcıyla geri geldi. "Sırt çantan nerede?" "Tüh," diye yanıtladı Greg. Hızla odasına geri döndü. Resmi kırmızı çantasına yerleştirdikten sonra birkaç küçük de oyuncak da koydu. Greg sınıfa girince diğer çocuklara baktı. Kimseyi tanımıyordu. Birdenbire önceki yıl kreşten arkadaşı Javier'i gördü. Onu hemen tanıdı. Yanına gitti ve kolunu tuttu. Men resim yaptı. "Oo, ne kadar güzel. Bu resmi sen mi yaptın?" diye bağırdı Javier. "Günaydın, benim adım Anne," dedi öğretmenleri. Greg ona baktı. Öğretmenin gözlüğü komik geldi Greg'e. Öğretmeni konuşurken dişlerini inceledi ama söylediklerini anlayamıyordu. "Haydi gelin de etrafımda bir halka oluşturarak oturun," dedi öğretmenleri kollarıyla geniş daireler çizerken. Greg bunu çok komik buldu. Gülümsedi ancak tam olarak ne yapması gerektiğini bilemiyordu. Gözleriyle arkadaşı Javier'i aradı. Yanına giderek onun yaptığı gibi yaptı. "Kim yaz saatinde ne yaptığını anlatmak ister?" diye sordu öğretmen. Justin elini kaldırdı. "Ben tek başıma çok büyük bir balık yakaladım," dedi gururla. "Ondan sonra bir rakun gördüm. Rakun," Greg sözünü kesti. "Men bayık, diş büyük," dedi. Greg çok yüksek sesle konuşuyor, sürekli olarak ellerini ve kollarını hareket ettiriyordu. Öğrenciler bu durumu komik buluyor ancak hiçbiri Greg'in ne dediğini anlayamıyordu. Justin çok kızmıştı. Anne Hanım Greg'in kendini ifade etmekte büyük sıkıntı yaşadığını fark etti. Greg yanına geldi.
Dedi yumuşak bir ses tonuyla. Sen de mi balık avlamaya gittin? Çok büyük dişleri olan büyük, büyük bir balık mı yakaladın? Greg başını sallayarak onu onayladı. Öğretmen geldi, gördüğün rakunu tahtaya çiz dedi Justin'e. Greg tahtaya rakun resmi çizen Justin'i dikkatlice izledi. İçinden bir sürü rakun çizebileceğini düşünüyordu. Kırmızı rakunlar, mavi rakunlar, tüyleri olan ve uçabilen rakunlar, ejderhalar gibi ateş püskürten çok daha kötü rakunlar. Olduğu yerde kıpırdanıp duran Greg birdenbire bağırarak konuşmaya başladı. Ben yaptı güzel yakun. <laughs> Sen de tahtaya bir rakun mu çizmek istiyorsun diye sordu öğretmen. Greg'in gözleri parladı. Koşarak tahtaya gitti. Bütün çocuklar Greg'in hızından etkilenmişti. Greg resim konusunda gerçekten de yetenekliydi. Ofeli Greg'in yanına geldi. Senin adın ne diye sordu. Deda diye yanıtladı Greg. Deda mı <laughs> diye sordu Ofeli tereddütle. Hay Deda değil Deda diye tekrarladı Greg daha yüksek bir sesle. Ofeli anlamıyordu. Deda'ya benzeyen bir resim bulmaya çalıştı ama bulamadı. En sonunda Greg'i elinden tuttu ve zeka oyunları masasına doğru sürükledi. Greg domino oyununda çok yetenekliydi. Ofeli onun kadar hızlı olamıyor ve her defasında küçük noktaları saymak zorunda kalıyordu. Uygun taşları nasıl bu kadar hızlı buluyorsun diye sordu. Greg ona baktı ama cevap vermedi. Ofeli meraklandı. Greg'in hangi dilde konuştuğunu tahmin etmeye çalıştı. Bildiği birkaç İngilizce kelimeyi söyledi. Greg hiçbir şey anlamadan ona bakmaya devam etti. Ofeli'nin güzel olduğunu düşünüyordu. Ona en güzel gülümsemelerinden biriyle karşılık verdi. Yemek zamanı. Greg Simon'un havuçlarını yere fırlattı. Bunun üzerine Simon ağlamaya başladı. Anne öğretmen neler olduğunu sorunca Greg anlaşılması güç bir sürü kelime sıraladı. Neyse ki arkadaşı Javier yardımına yetişti. Greg bir havuç istedi ama Simon ona havuç vermek istemediği için kızdı diye açıkladı. Greg'i anlamayı nasıl başardın diye sordu bayan anne. Çok kolay, gözlerinden okuyabiliyorum. Gözlerini böyle kocaman açması kızdığı anlamına geliyor. Öğretmen Simon'a döndü. Bildiğin gibi Greg kendini ifade etme ve cümleler kurma konusunda kendi yaşındaki çocuklara göre biraz zorluk çekiyor dedi. Bizim yardımımıza ihtiyacı var. Ona karşı sabırlı olmalı, bizimle konuşurken dikkatle dinlemeli ve daha da önemlisi Howie gibi yapıp gözlerini okumalıyız. Birkaç hafta sonra sınıflarına okulun konuşma terapisti geldi. Öğrencilere Greg'in disfazisi olduğunu, bunun bir konuşma bozukluğu anlamına geldiğini açıkladı. Greg konuşmaya diğer çocuklara göre çok daha geç başlamış, henüz bütün cümleleri ya da açıklamaları tam olarak anlayamıyor, kelimeleri doğru telaffuz etme ve düşündüklerini söyleme konusunda da sıkıntıları var. Ama hepimizin bildiği gibi zeki bir çocuk ve başka yetenekleri var. Justin elini kaldırdı. Rakunları nasıl çizdiğini görüyor musunuz? Gördünüz mü diye bağırdı. Çok komikler hem de uçuyorlar. Haklısın diye yanıtladı konuşma terapisti. Greg çok iyi bir gözlemci ve hayal gücü de çok zengin. Çok farklı şekillerde iletişim kurabiliyor. Resim de bunlardan biri. Greg çok şanslıydı. Haftada bir gün konuşma terapistinin odasına giriyor. Orada daha iyi konuşmasına ve söylenenleri daha iyi anlamasına yardımcı olarak özel oyunları oynayıp etkinlikler gerçekleştiriyordu. Doğrusu diğer öğrenciler de bu odaya girmek isterdi. Greg cumartesi sabahları tekvando kursuna gidiyordu. Çok ciddi bir tavır takınıyor ve üzerindeki küçük davuk ve sarı kemeri gururla taşıyordu. Öğretmenini çok iyi dinliyor ve özellikle yaptığı her hareketi dikkatle izliyordu. Öne tekme ve arkaya tekme gibi hareketleri kolayca taklit edebiliyordu. Korece kelimeleri tıpkı bir müzik gibi kafasında tekrarlayıp duruyordu. Apşaki, duit, şaki, yopşaki. Isındıktan sonra sıra mücadelelere geliyordu. Greg bu anı çok seviyordu. Mücadele edenleri gözlemliyor ve büyük bir ejderhaya karşı savaştığını hayal ediyordu. Sıra ona geldiğinde "Kiai" diye bağırarak rakibini kolayca alt etti. Herkes onu alkışlayarak "Yaşa" diye bağırdı. Greg mücadeleyi kazanmıştı. Onun için küçük bir zafer daha. Sınıftaki çocuklar artık Greg'i daha iyi tanıyordu.
Konuşmayı bilen parlak gözlerini okumaya alışmışlardı. Üstelik Greg eskisinden daha iyi konuşuyordu. Arkadaşlarının yardımıyla çok hızlı bir ilerleme göstermişti. Konuşma terapisti sınıfa geldi ve şöyle dedi. Aferin size çocuklar, çok iyi bir ekip çalışması gerçekleştirdiniz. Anne öğretmen her sabah Greg'e ve diğer öğrencilere yardımcı olmak için o günkü programlarını gösteriyordu. Greg programa hızlıca bir göz atarak o gün okulda neler yapacağını anlayabiliyordu. Öğretmen küçük bir kitap resmini elma resimlerinin altına iğnelerken "Bugün yemekten sonra kütüphaneye gideceğiz" dedi. Greg küçük zaferleriyle gurur duyuyordu. Bulduğu her yere, odasını, mutfağı, hatta banyoya resimler yapıştırıyordu. Rengarenk gibi yeni kelimeler öğreniyor ve onları daha iyi telaffuz etmek için çok çalışıyordu. Bir gün okula tekvando yarışmasında kazandığı madalyaları getirdi. Hatta dobok giyerek meşhur tekmelerini sergilediği bir gösteri bile yaptı. Her sabah okula mutlu bir şekilde gidiyor. Artık bütün arkadaşlarının isimlerini biliyor. Üstelik her biri için kafasında yeni bir kimlik bile yarattı. Ofili Fare, Javier Şövalye, Justin Balerin, Simon Kirpi. Ve tabii elde ettiği küçük zaferler sayesinde iyice gelişen Greg de kara gözlü bir jaguar.